Benimle seyahat eder misin? Dünya seyahati. Küçük bir fil dünyayı dolaşmaya karar verdi ve yola çıktı. Çok mutluydu ve yürümeye başladı. Ama birdenbire... Günaydın balina. Benimle dünyayı dolaşmak ister misin? Yok, hayır, bu imkansız. Ben denizlerde yüzüyorum ama sen karalarda yürüyorsun. Birlikte seyahat edemeyiz. Yollarımız her zaman ayrı düşer. Fil dünyayı gezmeyi tek başına devam etti. Uzun bir yürüyüşten sonra... Günaydın kuş, benimle dünyayı dolaşmak ister misin? Hayır, bu imkansız. Ben mavi göklerde uçuyorum ama sen yeryüzündesin. Asla birlikte olamayız. Fil dünyayı gezmeyi tek başına devam etti ve uzun bir yürüyüşten sonra... Günaydın maymun, benimle dünyayı dolaşmak ister misin? Yok, hayır, bu imkansız. Ben daldan dala dolaşıyorum, sen yüksekten hoşlanmıyorsun. Fil dünyayı gezmeyi tek başına devam etti ve uzun bir yürüyüşten sonra... Günaydın köstebek, benimle dünyayı dolaşmak ister misin? Niye? Bu imkansız. Ben toprağın altında kazdığım tünellerde yaşıyorum ama sen toprağın üstündesin. Birbirimizi göremeyiz, birlikte gezemeyiz. Fil dünyayı gezmeyi tek başına devam etti ve uzun bir yürüyüşten sonra... Fil dünyayı gezmeyi tek başına devam etti ve uzun bir yürüyüşten sonra... Günaydın köstebek, benimle dünyayı dolaşmak ister misin? Hayır, bu imkansız. Benim bacaklarım o kadar kısa ki... Fil kendini çok yalnız hissetti, yürümeyi bıraktı ve ağlamaya başladı. Neden ağlıyorsun fil? Benimle kim konuşuyor? Yukarı bak. Ben güneşim. Sen yola koyulduğundan beri seninle birlikte seyahat ediyorum. Denizden, bulutlardan, dallardan, yer altından geçmem ya da çok büyük olman benim için hiç önemli değil. Seni olduğun gibi seviyorum. Benimle seyahat etmek ister misin? Dünya seyahati.